Selamlar dostlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Dostlar, bugün sizlerle birlikte turnuvalardan, binomo turnuvalarından nasıl para kazanılır? Binomo turnuvasında kendi kullandığım taktiklerini, e, taktikleri göstereceğim. E, öncelikle arkadaşlar bir gerçek hesabımıza geçiş yapalım. Bu yeni bir hesap. Daha yeni yükleme yaptım. Turnuvaya katıldım. Şimdi şu an e, Weekend, işte yatırımcı turnuvaları kapalı. Başlangıca daha iki gün var. Bunlara katılmak inanılmaz avantajlı. Yani hem ucuz hem de ucuzluğuna göre verdiği para daha fazla. Liderlik tablosuna baktığımız zaman yani adamlar bakiyesine dokunmamış mesela. Ya daha doğrusu <laughs> öyle değil de. Yani en fazla hani şu yirminci, yirmi beşinci kişilere yüz, yüz elli kadanlar düşüyor. Yani bir pasif gelir oluşturmanın bir yöntemi aslında. Bu iki turnuvaya katılmak. Bunu neden söylüyorum? Yani bu kendi kazanç taktiğim aslında bir yandan. Normalde söylemem. Açıkçası bunu da kimse yapmaz. Ee, al sat yapmaktan gözü dönen insanlar. Söylemezler, zaten yapmıyorlar da. Yapamazlar da aslında. Şimdi bu turnuvaya neden katıldım? Bir turnuva daha vardı aslında. Şöyle. Ee, Flame. bir buçuk milyon liralık bir ödül var arkadaşlar. Ve şeyi çok düşük. Başlangıç bakiyesi yüz. Kurtarmaz arkadaşlar. Şimdi bu turnuvamıza katıldık. Daha Elif'le değil. Şeye çıktı aynen. Şimdi turnuvayı açalım biz. Şu an bize bu turnuvanın maliyeti sanırım beş yüz elli lira falan bir şey veya altı yüz lira. iki yüze başlıyoruz arkadaşlar. Katlaya katlaya gideceğiz. Şimdi yüzde yüz risk alacağız ama. Zaten bir iki kere batırabilirsiniz. Hani bu biraz da sermaye istiyor. Gireceğiniz turnuvaya göre. Hani o gösterdiğim iki yüz elli T L'lik turnuvalara bin beş yüz liralık bir bakiye yeterli. Bu turnuvalarda iki üç bin liralık bakiyeler yeterli olacaktır. Şu an zaten elli yedi kişi kalmış turnuvada. Parası aktif olarak duran. Biz şu an bir işlem açıp o işlemi kazandığımızda üç yüz altmış dört turnuva lirası kazanacağız. Yani biz yirmi yedinci sıraya geçeceğiz. yirmi yedinci sırada bize vereceği para neymiş?
yirmi yedi. dört bin sekiz yüz T L. Yani biz üç defa da yapsak bunu her türlü kâra geçeceğiz. Tamam, şimdi yapmaya başlayalım. Ee, göstergeyle işlem almayacağız arkadaşlar. Nedenini soracak olabilirsiniz. Göstergemiz dördüncü işleme kadar doğru yanlış verebiliyor. Yani dördüncü işlemden sonra yan, doğru verip kâra geçiriyor. Biz burada ne yapacağız? Hiç göstergeye bakmayacağız. Destek direnç ile öyle basitinden ilerleyeceğiz. Ee, ne oldu? Yenileyelim. Binomo gitti, sorun değil. Şimdi yenilendi. Bunu bir dakikaya alalım. Böyle düz mantık, e, basit bir destek direnç ile ilerleyeceğiz arkadaşlar. Crypto I D X'e bakalım. Evet, mesela şurada bir lan yükselir mi acaba ya? Yukarı yönlü işlemimizi aldık arkadaşlar şu an. Ee, işlemin kapanmasına elli beş saniye var. Bekleyelim işlemimiz kapansın. Mesela bu işlem geldiği zaman biz üç yüz altmış paralık bir bakiye edeceğiz. Yani tam olarak şuraya geleceğiz. yirmi yediye geleceğiz sanırım. yirmi sekize geleceğiz. Bekleyelim. Ee, bunu bir daha işleme girebiliriz. Bu üç yüz altmış kazandıktan sonra veya üç yüz altmış kaybettikten sonra turnuvayı tekrar satın alacağız arkadaşlar. Hani bunu iki üç kere yapacağız. Zaten iki üç kere bunu turnuvayı satın alsan, e, altı yüz mü tutmuştu? Hani üç kere satın alsan zaten bin sekiz yüz tutuyor. Bize vereceği en kötü ödül dört bin sekiz yüz T L. Yani bu şekilde bir gelir oluşturabilirsiniz hiç olmazsa. Aylık olarak gıda giderinizi karşılayabilirsiniz. yirmi otuz bin T L'lik. Bu işlemimiz geldi şu an. Evet. üç yüz altmış. Şimdi yüzlük işleme geleceğiz. Bu bundan sonra yükselecektir büyük ihtimalle. Zigzag şeklinde ilerleyeceğim. yüz altmışa düştük şu an. Tek işlemde geri toparlayabilirim.
dört yüz altmış sekiz. Ee, şuraya on, e, yirmiye geleceğiz arkadaşlar. Şöyle bir yirmiye baktığımız zaman sekiz bin T L. Yani şu işlemin gelmesi bize sekiz bin T L demek. Ee, bunda bu arada, e, rastgele yapılan bir şey yok aslında. Bak tekrar aynı yerde. Ee, rastgele yapılan bir şey yok aslında. Şu an tamamen teknik analize dayalı bir işleme giriyoruz. Bu işlem gelirse eğer biz sekiz bin T L bakiyemizi alacağız. Turnuva bittikten sonra. Gelmez ise turnuvayı tekrardan yenileyeceğiz. Bu şekilde gelir oluşturacağız. Hani bunu çoğu kişi biliyordur belki ama yapamıyordur. Oldukça basit açık, açıkçası. Hani al sat yapmaktansa bir sermaye biriktirmek için bu şekilde, e, turnuvalara katılıp paranızı katlayabilirsiniz açıkçası. Bu arada bu videoyu ben, e, iki üçüncü kez denemiyorum. Daha yeni açtığım videoyu. Yani ilk turnuva işlemlerim bunlar. Bugünü. Hani şey demeyin hocam kaç kere denedin Allah bilir böyle kazanmak için falan. Yok, şu an mesela zararımız, e, altı yüz T L sanırım. Evet, şu an zararımız altı yüz T L. Bakiyemizi tekrar yeniledik. E, bir de arkadaşlar, e, yayın açmayı düşünüyorum. Bu şekilde turnuvalarda işlem aldığımız yayınlar mı açalım? Yoksa al sat yayınları mı açalım? Buna siz karar verin. E, Telegram grubumuzdan Fatih Hocama bunları iletirseniz düşüncenizi sevinirim. Link de açıklamada. Yani mesela video şimdiden sekiz dakika olmuş. Yani bu, yani turnuva için yayın açmak açıkçası daha mantıklı geliyor bana. Mesela bu işlemimiz gelmedi. Şu anlık zararımız, e, bin iki yüz oldu. Kapansın. Kapandı. Tekrar aldık. Şimdi Kripto I D X'i işlem almak o kadar istiyorum ki.
Yukarı yönlü işlemimizi aldık şu an. Bu işlemimize kazancı üç yüz altmış iki olacak. Ee, üç yüz altmış iki ile tekrar bir işleme gireceğiz. Ya da, e, bu işlemimiz gelsin. Zaten, e, bin sekiz yüz sanırım şu an zararımız. Ben düz hesaplıyorum altı yüzden. bin sekiz yüz şu an zararımız var. Ee, bu işlem geldikten sonra dört bin sekiz yüz T L kazanacağız. Yani bize güzel bir karı olacak. Yani tek sevmediğim özelliği turnuvanın, e, biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Hani normal indikatörle al sat yaptığım zaman hiç bu kadar zaman harcamıyorum açıkçası. Bu işlem gelecek mi? Git gel yapıyorsun sen. dört saniye var. iki, bir. İşlem kapandı. Bu işlemimiz geldi arkadaşlar. Bu çok sınırda geldi. O yüzden ben direkt harita değiştirmek istiyorum. Ne olacağı belli değil. Şimdi yirmi sekizinci sıradayız. Şu an alacağımız para ne kadar? dört bin sekiz yüz T L aynen. Ama bu, e, değişecektir büyük ihtimalle. Bu bakiyede kalamayız arkadaşlar. Bu bakiyede kalmak risklidir. Çok risklidir. Bize seksen dört kazandıracak. Yüzlük işlemi girersek. seksen dört de bizi yirmiye yirmi bire çıkarabilir. Onun için bir işleme daha girelim. Dediğim gibi, e, yayın açmayı düşünüyorum. E, turnuva yayınları. Turnuvalarda işleme girdiğimiz yayınlar. Açmayı düşünüyorum açıkçası. Bunu da dediğim gibi Fatih Hocama iletirseniz hocam aslında şöyle yapsak daha iyi olur falan vesaire önerilerinizi yorumlarınızı koyarsanız çok memnun olurum. Şurada bir işleme girelim. Burada bir düşüş var, sağlam bir düşüş. Bu düşüş kırılabilir ya. Düşüş devam ediyor. Bundan sonraki mum düşecektir büyük ihtimalle. İşlemimize girelim biz.
Şimdi bu işlemimiz geldiği zaman daha bu turnuvaya devam etmenin bir anlamı yok zaten. Ee, bizi garantileyecek bir yere atar büyük ihtimalle. Yani yirminci sıraya atarsa çok güzel olur. yüz seksen gelecek. Bekleyelim işlemin kapanmasını. Evet, şu an işlemimiz geldi. Ee, bizi çok güzel bir yere attı. yirminci sıradayız şu an arkadaşlar. yirminci sıraya baktığım zaman sekiz bin dört yüz T L alacağım var. Harcadığımız para bin sekiz yüz T L, kazandığımız para sekiz bin veya sekiz bin dört yüz T L, İkisinden biri olacak. Yani şimdi şöyle hesaplayın. Şu adamlar yukarıya çıksa bile benim seviyeme belki ulaşamayacak. Ama şu adamlar mesela benden biraz daha yüksekte olan adamlar, işte on dokuz, on yedi, on sekizinci sıradakiler. Yani bir işlem açsa belki dibin dibini görecekler. Aslında bu turnuvalara kaz-, kapanmasına daha altı gün var. Bu turnuvalara son iki üç saatte girmek gerekir. Son iki, e, son iki üç saatte giriş yaparsın. Sonrasında zaten kâra geçersin. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bugünün de kârı altı bin T L falan bir şey oldu. Allah bereket versin. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.